Merhaba arkadaşlar, juniorBlox kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Roblox avatar resmi ve Roblox G F X tasarımı nasıl yapılır bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak Roblox Studio'ya giriş yapıyoruz. Roblox Studio'ya giriş yapmayı bilmiyorsanız eğer, kartlarda çıkan sağ üstte çıkan butona basarak Roblox Studio'yu nasıl indirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben öğrenmişsiniz gibi varsayıyorum. Buradan sol üstte bulunan Base Plate'e bir kere tıklıyoruz ve haritaya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hemen üstte bulunan plugins kısmına bir kere tıklıyoruz. Hemen yorumlarda vereceğim size iki linki de iki plugin'i de indirmeniz lazım bu işlemi yapmak için. Eğer yapmazsanız indiremezsiniz. Vereceğim linkler zaten Roblox'un kendi sitesine ait. Yani güvenerek indirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı çıkmaz. İlk olarak Load Character Pro plugin'ine bir kere tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar yapmak istediğiniz karakterin ismini yazacaksınız. Bu arkadaşınızın olabilir, kendinizin olabilir, kardeşinizin olabilir. Bu da Spawn at Origin diyor. Buna bir kere çarpı atın. Daha sonra R on beş seçeneğine bir kere tıklayın. Bunu kapatabilirsiniz. Hemen şu spawn point'e bir kere tıklayın. Bir kere dere bastıktan sonra bunu silin. Bazı arkadaşlar da böyle karakterin yarısı içeri girmiş olabilir. Bunu düzeltmek için arkadaşlar karaktere bir kere tıklıyorum. Home'a geliyorum. Move seçeneğine bir kere tıklıyorum. Daha sonra bir kere üste aldığım zaman sorun düzeliyor. Tekrar plugin kısmına geliyorum. Karakterime bir kere tıkladıktan sonra animasyon editöre tıklıyorum. Burada karakterimizin gövdesini seçmek zorundayız. Seçtikten sonra açılan pencereden Select kısmına tıklıyoruz. Üstte bir pencere açıldı. Burayla herhangi bir işimiz yok. Tamamen karakterimizi şu anda şekillendirmeyle uğraşacağız. Burada komplike bir şey yok. Size herhangi bir şey öğretmeyeceğim burada. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Buradan istediğiniz gibi karakterinizi hareket ettirebilirsiniz. İstediğini yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki böyle bir şey oldu. Dediğim gibi bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Daha sonrasında yaptıktan sonra pozisyonumuzu Home kısmına geri dönüyoruz. Anchor kısmına bir kere tıkladıktan sonra tekrar Plugins'e geri dönüyoruz. Animation Editor'ı, yani bu pozisyonu yapmadan önce bastığımız butona tekrar basıyoruz. Açılan pencerede OK kısmına tıklıyoruz. Daha sonra sağ kısımda kendi ismimizin bulunduğu yere, yani benimki Hargon yirmi beş, bu sizin nickiniz olacak. Buraya sağ tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Export Selection diyoruz. Açılan pencerede buraya kendi ismimizi giriyoruz. Bu herhangi bir şey olabilir. Daha sonra bunu bildiğiniz bir yere, bu masaüstü olabilir, herhangi bir klasörünüz olabilir. Buraya bırakıyorsunuz, kaydediyorsunuz arkadaşlar. Roblox Studio ile herhangi bir işimiz kalmadı. Burayı kapatabilirsiniz. Artık işlerimiz Blender üzerinden olacak. Blender'ınız yoksa Blender'ı ücretsiz bir şekilde sitesinden indirebilirsiniz. Daha sonra aşağıda vereceğim olan linkten, Blender ile ilgili olan linkten de Blender'ın küçük bir haritasını yükleyeceğiz. Bu da bizim ışıklandırmamızı sağlayacak. Evet, bu dosyayı indirdikten sonra Blender'ınızın açık olmasına gerek yok. Sadece bu dosyayı açıyoruz. Açıldıktan sonra böyle bir yer karşılıyor bizi. Daha sonrasında File, Import, daha sonra obje olan, nokta obje olan Burada sizin nereye kaydettiğiniz önemli. Dediğim gibi az önce yaptığımız pozu nereye kaydettiyseniz oraya geliyorsunuz. Benimki burada iki dosya olarak kaydediyor. Sizin açmanız gereken dosya nokta obje olan import obje diyorum. Evet, pozumuz buraya geldi arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken işlemler çok basit. Işığımızı ayarlayacağız. Kamera açımızı ayarlayacağız. Öncelikli olarak kamerayı ayarlamaktan bahsedeyim. Kameraya bir kere tıkladıktan sonra böyle bir yere gidiyor. Tekrar tıklarsanız kameranın, yani şu kareden anlayabilirsiniz kamera açısında olduğumuzu. Daha sonra sol üstten View kısmına geliyoruz. Navigasyon, Walk navigasyon diyoruz. Daha sonra yön tuşlarımızı, yani W V A S D tuşuyla ve mouse tuşumuzla açıyı seçmemiz lazım. Hemen şöyle bir açı belirliyorum kendime. Evet, sanırım böyle bir şey iyi gibi. Evet, açımızı belirledikten sonra sol tıkı bir kere bas, basıyoruz ve kameramızı kaydediyor bu, bu sayede. Daha sonra yapmamız gereken şeyler çok basit. Buradan Lightroom'a tıklıyoruz. Hemen sağ üstten. Daha sonra buradan ayarlamamız gereken şeyler tamamen renkler. Renkleri ayarlamak için, yani hangi rengin hangisi olduğunu anlamak için de üstte bulunan şu gördüğünüz butonlardan üçüncüsüne bir kere tıklıyorsunuz. Ve zaten karakteriniz artık tekstürlü bir şekilde burada. Burada ışıkları görebiliyorsunuz. Mouse'unuzun orta kliğine, evet orta kliğine basılı tutarak da böyle etrafa bakabilirsiniz. Scroll tuşunuzla uzaklaşabilirsiniz. Evet, bu sayede şimdi ışıkları ayarlayacağız. Hemen ışıkları ayarlayalım. Bekledi. Beyaz kalsın. Top üst oluyor arkadaşlar. Üstü ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen left demiş. Şöyle mavi bir şey yapalım. Right dediği de sağ oluyor. Bunu da şöyle biraz kırmızıya kaçalım. Ya da mor. Mor da güzel olabilir. Mor yapalım. Evet, sanırım böyle iyi. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha sonrasında yapacağımız işlem, hemen bu sağ üstteki bölümden kendi ismimizin olduğu yere geliyoruz. Geldikten sonra şöyle biraz yaklaşayım ben. Zaten kritik nokta burası. Burada bir nevi shader ekliyoruz. Grafikleri iyileştirdiğimiz bölüm burası. Hemen zaten tıkladıktan sonra aşağıda yeni bir yer açılacak. Buradan Roughness seçeneğine geliyoruz.
Bunu sıfıra çekiyoruz arkadaşlar. Sıfıra çektiğinizde olmayabilir. Burada seçtiğiniz işlem çok önemli. Burada kendi isminizin olduğu yere gelmeniz lazım. Ben az önce gördüğünüz gibi bir mask, yani şu gördüğünüz maskeyle oynadım. Burada yapmam gereken şey Hargo. Yani kendi isminizin olduğu yere geleceksiniz ve yine aynı şekilde roughness'ı sıfır veya kendi isteğinize göre çekeceksiniz buradan. Daha sonrasında metaliği biraz arttırıyorum ben. Hoşuma gidiyor. Siz de arttırmayabilirsiniz. Tamamen kafanıza göre. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda karakterimizi yaptık. Daha sonra yapmamız gereken işlem render almak. Yani şu an gördüğünüz görüntüden yaklaşık bir bin kat daha güzel bir görüntü almak istiyorsunuz. Bunu render almak zorundasınız. Render nasıl alacağınızı da hemen anlatıyorum. Sol üstteki render bölümüne geliyorsunuz. Render image diyorsunuz. Daha sonrasında render'ı alıyor. Gördüğünüz gibi grafikler vesaire her şey daha güzel. Evet dostlarım, render'ımızı aldıktan sonra hemen üstte bulunan image'e geliyoruz. Buradan Save As diyoruz ve istediğimiz yere, istediğimiz isimle kayıt ediyoruz. Ben bunu bir iki üç diye kaydedeceğim. Kendi renderlarımın bulunduğu yere. Siz istediğiniz yere kayıt edebilirsiniz. Evet dostlarım, video bu şekildeydi. Artık sizin de bir banner'ınız var, bir avatarınız var. İsterseniz bunu bir banner'ı da Photoshop'un içine atarak kullanabilirsiniz. İsterseniz video kapaklarınıza koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi küçük resim yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz resimler de bana ait. Daha önce yaptığım resimler. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.